Merhaba herkese. Konumuz rasyonel sayılar gördüğünüz gibi. Üniversiteye kadar karşınıza çıkacak sayısal derslerde yoğunlukla göreceğiniz konulardan bir tanesi ve son derece önemli bir konu. Rasyonel sayı dediğimiz şey en genel tabiriyle kesir biçiminde gösterebildiğimiz sayılar demek. Kesirden bahsediyorsam demek ki A bölü B tarzında yazabildiklerimden bahsediyorum. Yani buradaki benim A değerim payımdı, B değerim paydamdı. Bunu önceki yıllardan görmüştünüz zaten. Şu da benim kesir çizgimdi. Kesir çizgisiydi. Benim bu formatta gösterebildiğim her şey rasyonel sayı oluyordu. Burada şöyle bir şey var. Eğer kesir biçiminde göstereceğiz diyorsak aslında şunu da devreye sokabiliriz. Şu ana kadar gördüğünüz her sayı türü, yani doğal sayılar ki bunlar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. Yine aynı şekilde tam sayılar. Bunlar da eksi sonsuzdan başlayıp şöyle eksi 3 olsun, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diye gitsin. Bunların da her biri rasyonel sayı kapsamına giriyor. Nasıl yani? Şöyle. Ben burada 3'ün altına gizli bir koyduğumda 3 bölü 1 de bir rasyonel sayıdır. Aynı mantıkla eksi 2'ye koyduğumda altta gizli bir olduğu için bunların da her biri rasyonel sayıların bir elemanıdır diyebiliriz. Peki en genel tabirle bu şekilde. Aynı zamanda bir şey daha var. Benim buradaki payım ve paydam tam sayı olmak durumunda. O halde bunu hemen yan tarafa ekleyelim. Şu şekilde A ve B tam sayı olmak durumunda. Buradan bunu da söylemiş oluyoruz. Peki her sayı rasyonel sayı mıdır? Yani tamam doğal sayılar oluyor, tam sayı oluyor, bir sıkıntı yok ama acaba olmayan durumlar da var mı? Şimdi ondan bahsedeyim şöyle kısaca. Onu da şöyle alt kısmı hemen atalım. Şöyle yapalım. Şurada hemen bir ondan bahsedeyim önce. Şimdi bazı durumlarda verilen sayı rasyonel sayı olmuyor. Şöyle ki eğer pay bölü payda diye gösterdiğimiz ifademizde paydamız 0 olduğu an ifademiz tanımsız oluyor. Rasyonel sayı olmuyor. Şöyle ki 4 bölü 0 veya eksi 6 bölü 0. Bunların her biri tanımsızdır diyoruz. Neden? Çünkü en basiti 4 bölü 0 dediğim şey benim şu. Elimde 4 tane kalem olsun. Ben bu 4 kalemle sınıfa gidiyorum. Ve bu arada sınıfımız boş. Sınıfta öğrenci yok. Ben bu 4 kalemi kime dağıtacağım? Dağıtabileceğim öğrenci olmadığı için ben bunu tanımlayamam. Bu yüzden bu ifadem tanımsızdır diyeceğim. Yine aynı formatta paydam 0 iken ifadem tanımsız. O halde peki 0 bölü 4 olduğu zaman ne oluyor? Bu da şu şekilde. Elimde hiç kalem yok. 0 tane. Sınıfa gittim. 4 öğrenci var. Ben bunlara kalem dağıtamam. Çünkü elimde kalemim yok. O halde bu ifade de 0'dır diyebiliriz. Geldiği mantık böyle aslında. Tekrarlayalım. Eğer paydamız sıfırsa ifademiz tanımsız. Eğer payımız sıfırsa ifademiz her zaman sıfıra eşit olmak durumunda. Peki hemen bunu bir örnek üstünde şu alt kısımda açıklayalım. Evet. Şöyle biraz büyütelim ekranımızı bir miktar. Evet. Şimdi diyor ki aşağıda verilen ifadelerin rasyonel sayı olmaları için A, B ve C değerlerinin alamayacakları değerleri bulalım. Yani eğer bunlar rasyonel sayı olmak istiyorlarsa paydaları sıfırdan farklı olmalı. Yani ilk durumda burada A değeri 0 olduğu an ifadem tanımsızdır. O halde A burada sıfıra eşit olmamalı. Aynı mantık. Yine burada paydam 0 olduğu an, yani komple b eksi 3'e 0 dediğim an ifadem tanımsızdır. O halde b eksi 3'ün buradan 0 ise b de buradan 3. Tabii ki olmamalı. Çünkü diğer türlü tanımsızdır. Aynı mantıkla yine baktığımız zaman paydam 0 olduğu an c artı 2 buradan 0'a eşit olmamalı. Çünkü olduğu an payda sıfırlayacağı için tanımsız olacaktır. O halde c de buradan eksi 2'ye eşit olmamalı diyebiliriz. Peki üstte geçtiğimiz bir tablo vardı. Hemen şöyle ona bir dönsek. Evet, burada doğal sayılar, tam sayılar bir arada kesirlerimiz. Şimdi burada 5, eksi 2, 0 bölü 7, 4 tam 2 bölü 5 gibi bir sürü değerimizin bulunduğu bir tablo var. Bunları şu an her bir sayı tipine göre yerleştirelim. Şimdi burada 5 sayısı doğal sayıdır. 5 aynı zamanda bir tam sayıdır, pozitif tam sayıdır. 5 aynı zamanda paydaya gizli bir koyduğum için de rasyonel sayıdır. Aynı mantıkla eksi 2 doğal sayı değil çünkü doğal sayılar her zaman sıfırdan başlar. O halde tam sayıdır. Negatif bir tam sayıdır.
Paydaya gizli bir koyduğum için de aynı zamanda rasyoneldir derim. Payım 0 olduğu zaman bu ifade zaten sıfırdı. O halde hem doğal sayı hem tam sayı hem de rasyonel sayıdır deriz. 4 tam 2 bölü 5 önceki yıl gördüğünüz tam sayılı kesir. Bu ifadeyi hemen çevirdiğimizde 4 çarpı 5 20 artı 2 daha 22 bölü 5. Doğal sayı olmadığı belli. Tam sayı olmadığı belli. O halde rasyoneldir deriz. Eksi 6 bölü 3 eksi 2 doğal sayı değil tam sayı ve paydaya gizli bir koyduğum için de rasyoneldir derim. Eksi 1 bölü 8 doğal sayı değil, tam sayı değil, rasyoneldir. 0 tam onda 3. 0 tam onda 3 ondalıklı sayımız açtığımızda 3 bölü 10 diye çıkar karşımıza. Doğal sayı değil, tam sayı değil. Gördüğünüz gibi bu da rasyoneldir deriz. Eksi 15 bölü 1. Bu da eksi 15'tir. O halde doğal sayı değil, tam sayı, paydaya gizli bir koyabildiğim için de rasyoneldir deriz. 9 bölü 0. Demin anlattığımız şey paydaya 0 geldiği zaman 9'u bölebileceğim bir ifade olmadığı için bu da hiçbir gruba girmez, tanımsızdır diye bunu son kısmı şöyle ekleyebiliriz. Eksi 9 bölü 2 doğal sayı değil, tam sayı değil, o halde rasyoneldir diyebiliriz. Bu şekilde açıklamış olduk. Peki şöyle bir eğer toparlarsak. Şöyle yapalım. Hemen üst kısımda. Şimdi payımdan bahsettim. Paydamdan bahsettim. Payla paydam tam sayı olacak dedim. O halde ben rasyonel sayılarımı şöyle Q harfiyle gösteriyorum. Hemen şöyle bir küme altında açıklamaya kalkarsak ben bunu A bölü B şeklinde göstereceğim. Burada A ve B tam sayı olacak. Ancak B sayısı sıfırdan farklı olsun ki rasyonel sayı olduğunu söylemiş olayım. Gösterim en genel anlamda bu şekilde. Payımız, paydamız her biri tam sayı. B sıfırdan farklı olmak zorunda. Peki devam edelim o halde. Şöyle hemen. Evet. Rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi. Sayı doğrusunda göstermek istiyorsam önce verilen sayının hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmam lazım. Şöyle ki, şöyle bir eskiye dönsek. Gördüğünüz 3 tür kesir vardı. Biri basit kesir, diğeri bileşik kesir, Ve bir diğeri de tam sayılı kesirdi. Bunu önceki yıl görmüştünüz her birini. Peki basit kesir dediğim şey benim rasyonel sayıyı veya ben kesri pay bölü payda formatında gösterdiğimden dolayı basit kesir dediğimde payım paydamdan küçük oluyordu. 1 bölü 3 gibi veya 5 bölü 9 gibi veya eksi 2 bölü 5 gibi diyebiliriz. Her biri bu gruba girer. Ve burada baktığınız zaman payım paydamdan daha küçükse 1 bölü 3 de 5 bölü 9 da eksi 2 bölü 5 de her biri sıfırdan şu kısım sıfırdan büyük ama birden küçük değerlerdir. Sıfır virgüllü. O halde bu durumda pozitif olduklarında pozitifken şunu söyleyebiliyorum. Şöyle kalemimizi alalım şuradan. 0 ile 1 arasında eğer sayımız negatifse bunu şöyle açıklayalım. Şöyle alt kısımda eğer negatifse bu kez de eksi 2 bölü 5 eksi 0 virgüllü bir şey. O halde bu da eksi 1 ile 0 arasında bir yerde olacak deriz. Eğer verilen kesimiz basit kesirse. Bileşik kesir olduğunda ise yine önceki yıldan biliyorsunuz payım paydamdan büyüktü veya payım paydama eşit olduğu durumlarda. O halde burada mesela 5 bölü 2, mesela 7 bölü 3 gibi her bir değer bileşik kesir oluyordu. Burada hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için benim bunu önce tam sayılı kesir çevirmem lazım. Yani şöyle ki önceki yıldan bir hatırlayalım yine. 5 bölü 2'den başlayalım. Şöyle kalemin rengini değiştirelim daha rahat gösterme adına. 5'i 2'ye böldük. 2 kere var. 4 kalan 1. Şimdi normalde 2,5 olduğu görünüyor ama ben tekrar bir burada anlatmış olayım. Buradaki iki değerim benim. Şöyle yapalım. Şu benim tam kısmım. Bir benim pay kısmım. Ve şurası benim payda kısmım. O halde ben bunu gösterirken diyeceğim ki 2 tam 1 bölü 2. O halde 2'den büyük ama 3'ten daha küçük olan bir sayı ki birazdan çözdüğümüzde göreceksiniz de. Tam sayıda kesire baktığımızda da bu da şu şekilde 3 tam 1 bölü 5 yani 4 tam 1 bölü 9 işte 3 tam 2 bölü 10 tam kısmı olan kesir tam sayılı isimden belli olduğu gibi bir adet tam sayı bir de yanında kesirimizin olduğu formattaki İfadelerimiz her biri. Peki hemen şu olayı bir açıklayalım o halde örnek üstünde. Şimdi bakalım A'ya başlayalım. A değerimiz 2 bölü 3. Şöyle büyüteyim biraz daha. A değerim 2 bölü 3. A'nın basit kesir olduğu belli. Çünkü payım paydamdan daha küçük. O halde sayım pozitif olduğu için 0 ile 1 arasında bir yerde. Tamam. Hemen o halde sayı doğrumu çizdim. Şöyle eksi 1, 0, 1, 2 şeklinde göstermiş olduk. Sayımın bulunduğu yer belli. Tam şurası ve burada 0 ile 1'i 3 bölgeye ayırmışız. Peki ben de hemen şöyle ayırdım. 3 bölgeye böldük. İkinci kısmı al diyor bana. Hemen ben de alayım o halde. Şöyle 1, 2. O halde sayım tam olarak burada. A sayım 2 bölü 3 gördüğümüz gibi. Bu şekilde göstermiş olduk. Peki devam edelim o halde. Şöyle B sayısı 2 tam 4 bölü 5. Demek ki 2 tam 4 bölü 5 ise sayım 2'den daha büyük. O halde ben bunun 2 ile 3 arasında bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Hemen sayı doğrumu çizdim şu formatta şöyle. Yazalım bakalım. Birden başlayalım. 1, 2, 3 diye böyle gidiyor. Bulunduğu yer 2 ile 3 arası. Tam şurası ve şunu biliyorum aynı zamanda. Burada bu kısmı 5 parçaya ayırmışlar. Hemen ben de ayırayım. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 parçaya böldük. Dördüncü parçayı almam isteniyor. O halde ben de hemen bakayım. 1, 2, 3 ve 4. Tam olarak şu kısım 2 tam 4 bölü 5 benim B sayımın bulunduğu yer. Format bu şekilde olacak. Peki devam edelim. C sayısı 15 bölü 4 bileşik bir kesirimiz. O halde önce hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmam lazım. Yani 15'i 4'e bölmem lazım. 4 kere 3 12, 3'ümüzü yazdık. Buradaki 3 bizim, yani şu kısım tam kısmım. Kalan kısım benim pay kısmım ve 4 benim payda kısmımdı. O halde bu sayı aslında 3 tam 3 bölü 4 olmuş oluyordu. 3'ten büyük. O halde 3 ile 4 arasında bir yerde. 3 ile 4 arasında diyeceğim. Peki hemen sayı doğrumu çizmeye başlıyorum. Şöyle çizdik. Tamam. Şimdi başlayalım. 2, 3, 4, 5 böyle gitsin. Tamam. 3 ile 4 arasında burada bir yerde olacak. Bu kısmı 4 parçaya bölmüş. Peki şöyle yapmış aslında. Hemen ben de böleyim. 1, 2, 3 ve 4. Tamam. Bölmüş ve 3. parçayı Almış. O halde hemen ben de alayım. 1, 2, 3. Tam şurası 3 tam 3 bölü 4 benim C sayımın olduğu yer diyebilirim. Devam edelim. Diğer sayımız D sayısı eksi 3 bölü 4. 3 bölü 4 basit bir kesir ve aynı zamanda negatif kısımda. O halde benim bu sayım da eksi 1 ile 0 arasında bir yerde olacak. Bunu söyleyebiliriz. Peki hemen o halde ben de şöyle çizmeye başlıyorum. Çizdik, tamamdır. Şöyle yazalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 diye böyle gitsin. Bulunduğu yer tam şurası ve burayı 4 parçaya ayırmış. Peki ben de hemen parçaladım. 1, 2 ve 3 yaptık. Aldığı parça 3. parça. Peki hemen onu da gösterelim. Burada en çok karıştırılan kısım şu bölge. Burada saymaya başlarken buradan başlıyorsunuz. 1, 2, 3 deyip bu kısım diyorsunuz. Hayır. Negatif sayılarda saymaya başlarken 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 bu tarafa doğru gideceğim için ben burada sayma işlemine sağdan başlarım. O halde şöyle yapmalıyım. Diyeceğim ki 1, 2, 3. Tam burası. O halde burası eksi 3 bölü 4 benim D sayımın bulunduğu yerdir. Peki bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Devam edelim. Geldik E sayımıza. E sayısı eksi 1 tam 1 bölü 5. Eksi 1'i geçmiş demek ki. O halde hemen şöyle sayı doğrusunu çizmeye kalkarsam eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 böyle gidiyor. Sayım eksi 1'i geçmişse eğer, demek ki eksi 1'i geçmişse burada bir yerde olmalı. O halde sayım eksi 2 ile eksi 1 arasında bir yerde olmalı. Tamam. Şu kısımda ve bu kısmı 5 parçaya ayırmışlar. Hemen ben de ayırayım. 1, 2, 3 ve 4 ve 5. Tamam, 5 parçaya böldük. Hangi parça istenmiş? Birinci parça yine deminki soruda olduğu gibi buradan başlıyorum. O halde bir tane geçmiş. Tam da şu kısım eksi 1 tam 1 bölü 5 benim E sayımın gösterimi olacaktır diyebiliriz. Peki hemen devam edelim kaldığımız yerden, şu alt kısımdan. Şimdi denmiş ki bize a artı 5 bölü eksi a eksi 2 Rasyonel sayı değildir. Ve alt kısımda b artı 4 bölü eksi b eksi 3 0 eşittir. A artı b kaçtır? Şimdi eğer benim bir ifadem rasyonel sayı değilse demek ki burada bu ifadeyi tanımsız yapan bir değer vardır. O halde paydam 0 olmuştur ki rasyonel sayı olmamıştır. O halde eksi a eksi 2 buradan 0'sa ben a içinde eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. Geldik diğer kısma. Eğer benim bu ifadem 0'a eşitse demek ki pay kısmı 0'dır ki cevap da 0 gelmiştir. O halde hemen yazıyorum. B artı 4'ün buradan 0'dır. Tamam. Demek ki buradan da B'min eksi 4 gelmesi lazım. A artı B isteniyor benden. A eksi 2 artı B de eksi 4 ise buradan cevabımız eksi 6 gelmiş olacaktır diyebiliriz. Peki o halde diğer sorumuzla şöyle hemen devam edelim kaldığımız kısımdan. Şimdi ondalık gösterim. İsminden de belli olduğu üzere ondalık, yani paydayı 10 veya 10'un kuvveti yapma işi aslında. Bazı durumlarda olmayabiliyor. Onda da farklı durumlar var. Birazdan bahsedeceğiz. Şöyle ki ondalık gösterimdeki durum şu. Mesela sayım 2 bölü 10 olsun veya sayım 4 bölü 100 olsun veya sayım 25 bölü 1000 olsun ya da şöyle bir şey olsun, 3 bölü 2 olsun diyelim. Biraz farklı oldu sondaki. Şimdi ondalıktan kastımız paydayı 10 veya onun kuvveti. Bakın katı değil, kuvveti yapma işlemi. Şöyle ki peki paydam onun kuvveti olunca ne oluyor? Şu oluyor. Buraya baktığımız zaman virgülden sonra kaç basamak kaydığını ben paydadaki sıfır miktarına bakıp öğreniyorum. Şu an bir tane sıfırım var. O halde bir tane kaymış. Sayım basit kesir. O halde bu kısma sıfırı koydum. Şuraya da 2'yi yerleştirmiş oldum. Devam edelim. Alt kısma baktığımızda da yine baktığınızda virgülden sonra paydamda iki tane sıfırım olduğu için iki basamak kaymış. Sayım basit kesir olduğu için ön tarafa sıfırı koyduk. 4'ü en sona, boş kalan kısmına da sıfırımı yerleştirmiş oldum. Aynı mantık yine 25 bölü 1000'de virgülden sonra 3 basamak olmalı. Çünkü paydamda 3 tane sıfırım var. O halde 1, 2, 3. Sayım basit bir kesir. O halde ön kısma, tam kısma sıfırı koyduk. Devam edelim. Burada yine son bölümde 25'i yerleştirmiş olduk. Boş kalan kısma yine sıfırımı koymuş oldum. Diğerinde ise payda da 10 yok. Ancak paydayı 10 haline getirebilirim. Eğer ben paydaya genişletme işlemi uygularsam o halde paya da hemen uygulayacağım. Burası 15 bölü 10 olacaktır. Tamam. Şimdi bakıyorum. Paydamda bir tane sıfır varsa virgülden sonra bir tane basamak kaymış olmalı. Sayım 15. Sondan yazdığım için 5'i buraya, 1'i de ön kısmı koydum ki zaten baktığımız zaman 3 bölü 2 bir bileşik kesir. Tabii ki de 1,5 gelmesi gayet doğal olacaktır. Şimdi buradan da hemen alttaki örnek kısmımızı atlayalım. Daha iyi pekiştirme adına 16 bölü 10. Şimdi burada demek ki yaptığımızda benzer aslında payda da 10 var. Demek ki virgülden sonra bir tane basamak kaymış olmalı. Hemen 6'yı buraya koyduk. Biri de başına yerleştirmiş olduk. Diğerinde ise eksi 3 bölü 1000 var. Yine burada baktığımız zaman payda da 3 tane sıfır varsa virgülden sonra 3 basamak kaymış olmalı. İşaretimiz eksi. Son kısmı 3'ümü hemen yerleştirdim. Çünkü sayım bir basit kesir. O halde buraya sıfırımı hemen koydum. Sıfırlarımı şöyle yerleştirmiş oldum. Sayım en son bu hale gelmiş oldu. Devam edelim. 7 bölü 10. Paydamda bir tane sıfırım var. O halde virgülden sonra tek basamak kaydı ve burası artık 7. Sayım basit kesir, o halde ön tarafa da sıfırı koymuş olduk. Devam edelim. Eksi 3 bölü 5. Paydamda 10 yok ama 10'a benzetme imkanım var. Çünkü burayı hemen çarparım 2 ile, çarparım 2 ile. Eksi 6 bölü 10 haline gelmiş oldu. Tamam. Şimdi burada virgülden sonra bir sıfır olduğu için tek basamak kaydı. 6'yı koyduk, 0'ı koyduk. Eksi 0 tam onda 6 olmuş oldu. Yandakinde 1 bölü 2 var. Paydadaki sayım 2. Bunu 10'a çevirebiliriz. Hemen burayı 5 ile genişlettim. Payı da öyle yaptık. O halde artık burası 5 bölü 10 haline gelmiş oldu. 5 bölü 10 ise baktığınız zaman paydada bir tane sıfırım varsa virgülden sonra tek basamak kaydı. 5'i hemen koyduk buraya. Ön tarafta sıfırım var çünkü sayım bir basit kesir. Yandakinde ise eksi 9 bölü 20. 20 onun bir katı ancak kuvveti değil. Demek ki ben bunu kuvvete çevirmek istiyorsam paydayı 5 ile, o halde payı da 5 ile çarparsak eksi 45 bölü 100 olduğunu buradan görmüş oluyoruz zaten. Ve burada da Hemen şöyle kalemi de aldık. Paydamda 2 tane sıfırım var. O halde virgülden sonra 2 basamak kaymış. Tamam. Sayı basit kesir. Sıfırımı koydum. Şu kısmı biraz daha alt tarafa yazsak daha iyi görünecek aslında. Kaydıralım biraz daha değerimizi şöyle. Burası eksi 45 bölü 100 olmuş oldu. Tamam. Virgülden sonra 2 sıfır olduğu için 2 basamak kaymalı. 1, 2. Tamam. Sonrasında diyeceğim ki öndeki işaretimiz eksi basitse sıfırımı koydum. 45'i de yerleştirmiş olduk. Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Bazı durumlarda ise paydayı onun kuvvetine çevirmek mümkün olmayabiliyor. Bu durumlarda peki ne yapacağız veya ne yapmalıyız? Şöyle ki 1 bölü 3, 2 bölü 9, 16 bölü 9. Baktığınız zaman paydayı 10 veya 10'un kuvveti yapmak zor bir işlem. O halde ben burada bildiğim bölme işlemini kullanabilirim. Yani burada biraz daha şöyle üst tarafa çekelim. Burada 1'i 3'e bölsek bir sıfır attım, bir sıfır attım. 3 kere 3'ten 9. 1 kaldı, bir sıfır daha koyduk, 3'ü koyduk 9'dan yine 1 kaldı. 3'ü koyduk 9'dan 1 kaldı. Böyle bir döngü var. Sürekli 1 kalıyor, 3 geliyor, 1 kalıyor, 3 geliyor. Demek ki burada 3 sürekli devam ediyor ve devrediyor. O halde önceki yıl gördüğünüz devreli ondalıklı sayı 0 tam 10'da 3 devreden işaretini koymuş olduk. Diğer kısımda 2 bölü 9 var. 2'yi yine 9'a böldük. 0'ımı attım, 0'ımı attım. 2'mi koyduk. 18 oldu. 2, bir 0 daha attık. 2, 18. Kalan ne? 2. Koyduk yine 18. Benzer bir durum burada karşıma çıktı. Sürekli 2 devrediyor. O halde burada da 0 tam 10'da 2 devredendir diyebiliriz. Diğerinde 16 bölü 9'um var. Yine baktığınız zaman 9'u da çevirmem çok zor. 16'yı hemen 9'a böldüm ben. Bir kez var içinde 9. Kaç kaldı? 7. Virgülümü attım, sıfırımı koydum. 7'yi koyduk, 63. Ne oldu burası? 7. Bir sıfır daha attım. Hemen koyduk buraya. 63'ten ne kaldı? 7. Bir sıfır daha attık. Tamam. Yine aynı formatta bir durum çıktı karşımıza. Sürekli 7 devrediyor. O halde bu da yine 1 tam 10'da 7 devreden olmuş olacaktır. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Bugünkü dersimizi burada noktalamış olalım. Diğer dersimizde görüşmek üzere.